Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmâ te'hiruhum, müsnedin ileyhin tehir edilmesine geldik. Biz neyi okuyoruz şimdi? 8 tane madde var değil mi? Maani, beyan, bedi okurken maaninin 8 tane maddesi var. İhbari cümlelerin halleri, müsnedin ileyhin halleri, müsnedin halleri, fiilin mamullerin halleri, kasır, inşa, fasıl, vasıl, icab, icaz, musavat. Bu 8 bölümden hangisindeyiz? İhbari cümlelerin halleri bitti. Müsnedin ileyhin hallerini okuyoruz. Müsnedin ileyhin hallerindeyiz. Müsnedin ileyhin halleri nelerdi? Bir, müsnedin ileyhin hasfini okuduk. Müsnedin ileyhin zikrini okuduk. Ondan sonra müsnedin ileyhin marife kılınması, müsnedin ileyhin nekre kılınması, müsnedin ileyhin vasıflanması, müsnedin ileyhin tekitlenmesi, müsnedin ileyhin mübtelün minh yapılması, müsnedin ileyhin atfı beyanla matufun aleyh yapılması, müsnedin ileyhin takdim edilmesini okuduk. Şimdi geldik müsnedin ileyhin tehir edilmesi son maddesi. Müsnedin ileyhin tehir edilmesi. Ve başlıyor ve bitiyor. Ve emmâ tehiruhu, müsnedin ileyhin tehir edilmesi. Yani normalde müsnedin ileyh nerede gelir?
Onda
Yerli yerinde müsned ileyh. Zeydün gaim.
evet.
Müsned ileyh başta gelir, ondan sonra müsned gelir. Şimdi peki müsned ileyh niçin sonraya bırakılır? Değil mi? Bunu okuyoruz. Ve emmâ tehiruhu, müsned ileyhin sonraya bırakılmasına gelince niçindir? Fele iktizail makami, orada makam gerektirdiği için. Makam gerektirdiği için müsned ileyh sonraya bırakılır. Fele iktizail makami, makam gerektirdiği için neyi gerektiriyor? Takdimel müsnedi, müsnedin öne alınmasını gerektiriyor. Makam müsnedin öne alınmasını gerektirdiğinden dolayı otomatikmen de ne olur? Müsned öne alındığından dolayı müsned ileyh'te ne olur? Sonraya bırakılır. Müsnedin takdim edilmesi gerektirilen yerde ne gerekir?
Tehir gerek.
Müsnedin takdim edilmesi gereken yerde müsnedin ileyh'te sonraya bırakılır otomatikmen.
Müsnedin
Hâzâ, işte bu müsned ileyhin zikredilmesi, hasfedilmesi, işte marife kılınması, nekre kılınması, bu makamların hepsi nedir? Külluhu, bunların hepsi nedir? Muktaza zahiri, muktazayı zahirdir. Bunların hepsi muktazayı zahirdir. Bir muktazayı zahir var, bir de muktazayı hal var demiştik değil mi? İki türlü durum var. Birisi muktazayı zahir, görünen durumuna göre hüküm vermek var. Bir de muktazayı hal denen bir durum var. Zahir değil de halin gerektirdiği durum var. Buraya kadar anlattığımız bu durumlar, zikri, hasfi, marife kılınması, nekre kılınması, bunların hepsi muktazayı zahirdir. Bir de muktazayı hal var. İşte bu durumun tersine kelam getirilirse muktazayı zahirin hilafı tersine olmuş olur ama neye uygun olmuş olur?
Muktezai zahirin hilafına, tersine kelam getirilir. Muktezai zahirin hilafına getirilirse neye uygun olmuş olur o zaman bu sefer? Muktezai hale uygun olmuş olur. Muktezai zahire ters olur ama muktezai hale uygun olmuş olur. Şimdi konumuz bundan sonraki ta ki müsnedin durumlarını anlatmaya başlayana kadar muktezai zahirin hilafına getirilen durumlar. Muktezai zahirin hilafına getirilip ama muktezai hale uygun olan durumlar. Vakat yuhracu bazen çıkartılır ne? El kelamu kelam ne üzerine ala hilafihi muktezai zahirin tersine kelam getirilir. Ve feyuza'u koyulur el muzmeru zamir nereye koyulur? Mevzi'al muzheri ismi zahirin yerine. İsmi zahir getirilmesi gerekirken ismi zahirin yerine ne getirilir? Zamir getirilir. Normalde kelamın zahiri ne getirmekmiş? İsmi zahir getirmek. İsmi zahirin yerine zamir getirilir. Ne gibi bunun misali? Kegavlihim, Arapların sözünde olduğu gibi. Ondan bedel ni'me raculen zeydün. Neyin yerine ni'me raculen zeydün diyoruz? Burada zeydün yok. Bilinen malum bir şey olduğu için söylememiş. Mekane ni'mer raculu. Ni'mer raculu yerine ismi zahir getirmek yerine racul ismi zahirinin yerine ni'me racülen diyerek ismi zahiri ni'menin altında zamir olarak gizlemiş oluyor. Bu neye göre? Fi ahadil kavleyni, iki görüşten birine göre. Ni'me racülen zeydünde iki tane görüş var. Birincisi ni'me ef'ali medihtendir. Medih fiillerindendir. Altında hüve faili vardır. O hüve failini racülen temyizi açığa çıkartıyor. Ni'me ne güzeldir hüve o ne cihetinden racülen adam almak bakımından. Zeydün de muahhar müptedadır. Yani Zeydün Zeyd nedir? Ni'me racülen ne güzel adamdır. Dolayısıyla ni'me racülen ni'me altındaki failiyle ve önündeki temyiziyle beraber mukaddem haber olmuş oluyor. Zeydün de muahhar müpteda olmuş oluyor. Bu bizim konumuzun dışında. İkinci görüş ne? İkinci görüşte ni'me racülen Zeydün de ni'me medih fiillerinden altında hüve faili zamir, racülen önünde temyizi, ondan sonra gelen Zeydün mahsuf bir müptedanın haberidir. Dolayısıyla burada iki cümle olmuş oluyor. Ni'me altındaki hüve faili ve temyiziyle beraber bir cümle. Zeydün de mahsuf müpteda, hüve orada mahsuf müpteda, Zeydün de onun haberi ikinci cümle olmuş oluyor. Burada işte bizim konumuza yarayan ni'menin altındaki hüvenin merciği yoktur. Dolayısıyla bu merci olmayınca hüveye şan ile başlayacağız. Şan dedikten sonra hüve zamirini söyledikten sonra Muhatabı hüveden sonra gelen kelamı beklemeye koyulacak ve ni'me raculen Zeydün diyerek muhatabın o beklemiş olduğu kelamı söyleyerek muhatabın zihnine yerleştirilmiş olacak. Ama birinci görüşte ni'me raculen Zeydün de ni'me raculun mukaddem haber, Zeydün muahhar müpteda olduğu zaman da ni'menin altındaki hüve zamiri müptedanın rütbeten yeri olan ni'meden evveldir. Yani Zeydün ni'me raculen müpteda ve haberi yerli yerine yerleştirdiğimizde Zeyd'in yeri rütbeten ni'menin evveli olduğundan dolayı ni'menin altındaki hüvenin merciği rütbeten mukadder bulunmuş oluyor. Dolayısıyla ni'me raculen Zeydün'de mukaddem haber muahhar müpteda yaptığımız zaman da bu bizim konumuza girmemiş oluyor ve işimize yaramamış oluyor. İkinci görüş ni'me raculen Zeydün'de ni'me raculen bir cümle, Zeydün mahzuf müptedanın haberi olarak bir cümle yaptığımız zaman da ni'menin evvelinde mukadder bir müpteda olmayacağından dolayı ni'menin altındaki hüve zamirin merci olmayacak. Dolayısıyla hüve ni'men ne güzel oldu, hüve şan diyeceğiz ve konumuza açıklık getirmiş olacağız. Daha ve gavlihim yine şu misalde bizim konumuzun içerisine girer. Ve gavlihim Arapların şu sözü hüve ev hiye zeydun alimun. Hüve zeydun alimun veya da hiye hindun alimetun diyebiliriz. Hüve zeydun alimun dediğimiz zaman da neyin yerine hüve demiş oluyoruz? Mekâne şani, şanın yerine. Hüve zamir getirdik. Bu zamir neyin yerine getirildi? İsmi zahir olan şanın yerine getirildi. Eşşan zeydun alimun demiyoruz da hüve zeydun alimun diyoruz. Ya da evil kıssati kıssa yerine. El kıssatu hindun alimetun demiyoruz da hiye kıssa hikaye şudur ki hindun Hint nedir? Alimetun alime birisidir. Diyerek ismi zahirlerin yerine zamir getirerek zamirden sonrasını muhatabın zihnine yerleştirme gayesinden dolayı böyle yapılıyor. Sorumuz niçin ismi zahirin yerine zamir getiriyoruz? Yetemekkene yerleşsin diye. Ne yerleşsin? Ma öyle bir şey ki ya'kibuhu zamiri takip ediyor. Zamiri takip eden şey yerleşsin. Nereye yerleşsin? Fi zihni sami'i muhatabın zihnine. Muhatabın zihnine zamiri takip eden şey yerleşsin diye. Niçin? Gerçekten böyle olur mu? Evet. Lennehu şan. İzâ lem yefhem. Muhatap anlamadığı zaman da minhu o zamirden neyi anlamadığı zaman? Manen bir manayı anlamadığı zaman da intazarahu o zamirden sonrasını bekliyor. Muhatap zamiri söylediğinde bir şey anlamayacak. Dolayısıyla anlamadığından dolayı beklenti içerisine girecek. Sonra zamirden sonra söylenilerek muhatabın zihnine yerleştirilmiş olacak. Bundan dolayı zamir getirilir ismi zahiri yerine. Konumuz İsmi zahir yerine zamir koymaktı. Buradan şimdi sonra vakat ya'kusu'den itibaren tam tersi yapılacak. Yani ismi zahir yerine zamir değil, zamir yerine ismi zahir konuluyor.
İsmi zahir İsmi zamir İsmi zahir konulacak. İsmi işaret.
Tamam. İsmi zahir de ismi işaret olacak. Ama birincisi yukarıda ismi zahir yerine zamir kullanılıyordu. Buradan itibaren vakat ya'kusu bunun tersi olur, aksi olur. Yani
İsmi işaret yerine zamir konulacak.
zamir yerine ismi zahir kullanılır. Tersi yapılır. Bunlar tabi niçin böyle yapılıyor? Muktezai zahirin hilafına, yani muktezai hale uygun olarak yapıldığından dolayı. Bir muktezai zahir var, bir de muktezai hal var demiştik. Muktezai hale uygun olarak ismi zahir yerine zamir getirirdi. Şimdi zamir yerine ismi zahir getiriyoruz. Fakat yakusu bunun aksi yapılır. İsmi zahir yerine zamir getirilirdi. Aksi zamir yerine ismi zahir getireceksin. Bu getirdiğin ismi zahir ne olacak? Buradan öteye bize zamir yerine getirdiğin, iyi dinleyin, zamir yerine getirdiğin ismi zahir ismi işaret olacak. Zamir yerine getirdiğin ismi zahir ismi işaret olacak. İsmi işaret ismi zahir midir? Evet. Haza diye işaret ettiğin ismi işaret ismi zahirdir. İsmi işaretleri Erkan zamir olarak bakmayacağız. İsmi işaretleri ismi zahir olarak bakacağız. İsmi işaretler zamir yerinde değilmiş. İsmi zahir olarak kabul ediliyormuş. Burası. Fe inkâne, eğer o zamir yerine getirilen olursa, nedir olursa? İsme işaretin, ismi işaret olursa. Bu niçin yapılır böyle? Feli kemalil inayeti, tam bir özen göstermek için. Tam bir özen göstermek için. Neye? Bitemyizihi müsnedin ileyhi ayırt etmeye. Niçin müsnedin ileyhi ayırt etmeye özen gösteriliyor? Bihtisasihi müsnedin ileyh hususileştiği için. Neyle? Bir hükmün bedi'in, şaşırtıcı bir hükümle. Müsnedin ileyh şaşırtıcı bir hükümle hususileştiği için müsnedin ileyhe tam bir özen göstermek, müsnedin ileyhi ayırt etmek için zamir yerine ismi zahir getirilir ve o ismi zahirde ismi işaret olur. Bunun misali ne gibidir? Kekavlihi, şairin sözünde olduğu gibi. Kem akilin akilin ayet mezahibuhu ve cahilin cahilin telkahu merzukan. Hâzellezî terekel evhâme haireten ve sayyerel âlimen nihrira zindikan. Kem akilin akilin. Nice akıllılar var ki Ayet dar oldu. Ne? Mezahibuhu, geçim yolları. Nice akıllılar var ki çok akıllılar ama geçim yolları dar oldu, yaşamları sıkıntılı. Ve cahilin cahilin, nice cahiller var ki telgahu, sen onu görürsün. Nedir görürsün? Merzukan, rızıklandırılmış görürsün. Nice cahiller de var ki adam hiçbir şey bilmiyor. Cahilin teki ama adam zengin. Bol rızıklandırılmış. Hâzâ, işte bu durum. İsmi işaret geldi şimdi. Hâzâ bu durum. Yani akıllıların geçim yollarının dar olması, cahillerin de böyle zengin olduğunu bu şekilde görmen, hâzâ bu nedir? Ellezî öyle bir şeydir ki tereke bırakır el evhame akılları hayreten hayrete bırakır. Ve sayyere ve intikal ettirir kimi el alime alimi öyle alim ki en nihrira deril alimi de yapar. Nedir yapar? Zındıkan zındık yapar. Nihrira derin alimi de yapar, zındıkan zındık yapar. İşte bu nice akıllıların geçim sıkıntısında olması, nice cahilin de böyle bol zengin halde bulunması akılları hayrete düşürmüştür ve birçok alimi de derin alim hem de zındık yapmıştır. Burada keme akilin akilin misalinde haza ismi zahiri zamir yerine getirilmiş. Hüve yerine haza ismi işareti kullanılmış. İsmi zahirdir. Bu haza ismi işarettir. İsmi zahirdir. Hüve kullanılmış. Neden böyle yapılır? Müsned-i leyhi tam bir ayırt etmekle şaşırtıcı bir hükümle hususileştiği için o şaşırtıcı hükümde ne? Akıllıların geçim sıkıntısı çekmesi, cahilin de rızıklandırılmış olması bu acayip bir hükümle müsned-i hususileştiği için ona tam bir ayırt etmekle özen göstermeyi ifade etmek için zamir değil, hüve değil de haza ismi işaret getirilmiştir. Tamam. Burası bitti. Feli kemalil inayeti demişti. Fe inkâne ismi işaretin dedi. Sonra feli kemalil inayeti de dedi yukarıda. Kemalil inayeti üzerine atfediyoruz. Daha niçin zamir yerine ismi zahir, ismi işaret olarak getirilir? Evet, tehekkümü, gözlü ile alay etmek için. Kimle? Biz sami'i, muhatapla. Muhatapla alay ediyorsun. Ne gibi bu? Kema izâ kâne, nasıl ki o oldu. Nedir oldu? Fâkidel basarı. Gözünü kaybetmiş. Bu tabi ahlaki bir durum değil ama böyle yapılırsa zamir yerine ismi işaret kullanılır ve gözünü kaybetmiş bir adama diyorsun ki haza bu var ya, adamın gözü yok. Haza görülen şeye işaret edilir. Haza bu dediğin şey görülen, hissedilen şeye işaret edilir. Gözünü kaybetmiş bir adama diyorsun ki haza bu var ya. Bu adamla alay etmek oluyor. Adam görmüyor ki bu diyorsun adama. Evin nidai Felik kemal inayeti üzerine atıf. Daha niçin ismi zahir zamir yerine ismi işaret olarak getirilir? Evin nidai ala kemali beladetihi. Tam bir ahmak olduğuna tembih etmek için. Evin nidai tembih etmek için ne üzerine? Ala kemali beladetihi, tam bir ahmak olduğuna. Kemal tam, beladet ahmak. Tam bir ahmak olduğuna tembih etmek için. Yani sen başka türlü anlamazsın. Zamirden falan anlamazsın. Ancak ismi zahirde anlarsın. Sana ancak ismi zahir getirilerek anlayabildiğin için sen ahmak bir adamsın. Buna tembih etmek için zamir yerine ismi işaret getirilir. Daha niçin? Ya da tam tersi olur. Ev fatanetihi ya da zekasının kemaline tembih etmek için. Bu da sen hisle görmek ile anlaşılmayan bir şeyi görmüş gibi anlarsın anlamında. Görmek ile anlaşılmayan bir şeyi sanki görürmüş gibi anlaşılır anlamında onun zekasının kemaline tembih etmek için. Ev fetanetihi ya da onun zekasının kemaline tembih etmek için. Adama görülmeyen bir şeyi haza diyorsun. Adam o kadar hisleri kuvvetli ki adama görülmeyen şeyi haza ile tembih ediyorsun. Ya da niçin müsnedileyh zamir yerine ismi işaret kullanılır? Ev iddiai kemali zuhuri. Ya da müsnedileyhin tam bir şekilde açık olduğunu iddia etmek için. Müsnedileyhin tam bir şekilde açık olduğunu iddia etmek için. Ya bu kadar açık bir şeyi nasıl göremezsin? Ne kadar açık. Bunu iddia etmek için. Yani görür gibi açık, net, bu kadar zahir bir şey. Bunu iddia etmek için, müsnedileyhin tam bir şekilde açık olduğunu iddia etmek için zamir yerine ismi işaret getirilir.